Arkası yarın.
Esrarlı Kule 5. Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Victoria Holt. Radyoya uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Ses kayıt ve montaj Muhittin Sami Yaygıngöl. Liseyi yatılı okulda okuyan Karen köyüne döndüğü sırada Gabriel adında bir gençle tanışır ve kısa bir süre sonra onunla evlenir. Ancak Karen eşinin kalp hastası olduğunu ve günlerinin sayılı olduğunu öğrenir. Karen'ın gelin gittiği ev 16. yüzyıldan kalma 100 odalı kocaman bir şatodur. Eğer Gabriel'ın yaşlı babası ölürse şatonun ve binlerce dönüm arazinin sahibi olacaktır. Ancak çok kısa bir süre sonra Gabriel'ın intihar ettiği söylenir. Aynı gün Karen'ın yanından ayırmadığı köpeği de kaybolur. Bu gelişmeler üzerine Karen baba evine geri döner. Fakat 2 aylık hamile olduğunu anlayınca ve şatodakiler de isteyince tekrar şatoya geri döner. Bir gece uyandığında yatağının ayak ucunda keşiş giysili birini görür. Adam Karen'ın uyandığını görünce hemen kaçar. Karen peşinden gider ama boş koridorda kimseyi göremez. Şatodakiler kendisinin hayal gördüğüne inanmaktadırlar.
Ah, karnım büyüyor. Yakında yeni elbiseler almam gerekecek Susan.
Biliyor musunuz, ablam da bir çocuk bekliyor Bayan Karen. Erkek olması için hep dua ediyoruz. Ama kız da olursa ziyanı yok.
Önemli olan sağlıklı olması Susan. Tanrı'ya bunun için dua edin.
Haklısınız efendim.
Girin.
Karen, hayatım bak kimi getirdim.
Aa, merhaba Bayan Karen.
Doktor Smith, sizi görmek ne kadar güzel.
<clears throat> Döndüğünüzü duydum, çok sevindim. Durun size şöyle bir bakayım. Aa, evet, hayli sağlıklı görünüyorsunuz.
Çok şükür herhangi bir sorunum yok.
<laughs> Bayan Karen, ata binmeyi sevdiğinizi biliyorum. Ama korkarım bebek doğuncaya kadar bu zevkinizden vazgeçmenizi tavsiye ederim.
Tavsiyelerinizi yerine getireceğim doktor.
Bugün Worthing'e uğradınız mı?
Aa, uğradım tabii.
Oranın düşüncesi bile insana kasvet veriyor. Karen hayatım, Doktor Smith ücretini veremeyecek hastalara koşması yetmiyormuş gibi bir de bu hastaneye bedava hizmet veriyor.
Hastalarımın arasında sizin gibi zenginlerin de bulunduğunu unutuyorsunuz Ruth.
Neyse. <clears throat> Sizi tekrar şatoda gördüğüme çok sevindim Bayan Karen.
Asıl ben sevindim. Hamileliğim dönemimde evimizde devamlı bir doktor olması insana moral veriyor.
Bu bakımdan hiç merak etme Karen. Doktor her gün uğrayıp seni muayene edecek.
Şimdi izin verirseniz Sir Matthew'yu bir kere daha muayene edeyim. Nasıl olsa artık hep buradasınız. Sık sık görüşürüz.
Ben de sizinle geleyim.
Susan, Worthing adında bir yer biliyor musun?
Buyurun hanımefendi. Biliyorum efendim. Buradan 15 kilometre kadar uzakta.
Nasıl bir yer?
Delilerin tıkıldığı bir hastanedir efendim.
Zavallı Gabriel. Keşke sağ olsaydın da hamile olduğumu öğrenseydin. Umarım diğerleri gibi sen de çok sevinirdin bu habere. Girin.
Hanımefendi, Bay Simon sizinle görüşmek istiyor.
Bay Simon mı dedin? Neden geldiğini söyledi mi?
Hayır, aşağıda salonda bekliyor.
Geliş nedenini çok merak ettim. Söyleyin kendine, birazdan aşağı iniyorum.
Peki efendim.
Beni niye görmek istediğinizi söyler misiniz Bay Simon?
Aa, sizi tekrar burada görmenin beni fazlasıyla memnun ettiğini söylersem bana kızmazsınız ya.
Sözlerinizde samimiyseniz neden kızayım ki?
Görüyorum ki bana olan öfkeniz hala geçmemiş.
Babamın evine dönüşümden önce bana söylediğiniz bazı sözleri unutmadım hala.
Ben de bu yüzden sizden özür dilemeye geldim zaten.
Bana söylemek istedikleriniz bu muydu?
Yok, hayır, hayır. Sizi tebrik etmeye ve sağlıkla saadet dilemeye geldim. Ayrıca sizden bir de ricam var.
Ya, nedir ricanız?
Kendim için bir şey istemiyorum. Büyük annem ziyaretine gelmenizi rica etti.
Öyle mi? Doğrusu evlendiğim zaman onun gelip beni tebrik etmesini isterdim.
Onun bazı hallerini mazur görmelisiniz. Gayet otoriter bir kadındır. Ayrıca çok yaşlı. Bu yüzden evden dışarı çıkamıyor.
Demek sizi o yolladı.
Evet, eğer uygunsanız sizi ona götürmeye geldim. Ne dersiniz?
Bilemiyorum.
Lütfen, lütfen evet deyin. Büyük annemin çok yaşlı ve yalnız olduğunu unutmayın. Hadi, lütfen bizi kırmayın Bayan Karen.
Pekala. Geleceğim.
Sağ olun.
Biraz bekleyin de üzerimi değiştireyim. Hemen iniyorum.
Tabii. İşte bizim mütevazı köşkümüz burası Bayan Karen. Evimizi nasıl buldunuz? Revels şatosunun yanında sönük kalıyor değil mi?
Doğrusu Revels şatosunun yanında çok küçük ama yine de çok sevimli bir köşk.
Biraz bekleyin lütfen. Büyük anneme geldiğinizi haber vereyim.
Simon'ın büyük annesinden korktuğu belli. Gerçekten yaşlı kadın bu kadar otoriter biri mi acaba? Neyse, birazdan anlarız.
Ha, Bayan Karen, gelebilirsiniz. Bayan Karen Rockwell, buyurun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Bayan Karen. Sizinle ilk defa karşılaşıyoruz. Ben Gabriel'ın büyük halası Hagar Revels. Buyurun şöyle yanıma oturun.
Teşekkür ederim efendim. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Gelişiniz beni memnun etti.
Gelmemi torununuz Bay Simon istedi.
Yolculuk sizi susatmıştır.
Aa, hayır, yolumuz kısaydı.
Çay için vakit erken ama bu defalık beklemeyelim, ne dersiniz?
Beklemekte benim için hiçbir sakınca yok efendim.
Simon, Bayan Dawson'a bize çay getirmesini söyler misin?
Tabii büyükanne.
Herhalde sen bizimle çay içmek istemezsin.
<laughs> Sizi baş başa bırakayım da birbirinizi daha iyi tanıyın.
Saat 5'te Bayan Karen'ı Revels Şatosu'na götürmeye hazır ol.
Elbette.
Revels Şatosu'na ilk gelişiniz sırasında sizinle tanışmayı çok istemiştim. Ama o zamanlar ziyaretinize gelmeme imkan yoktu. Gabriel'ın er geç sizi bana getireceğinden emin olduğum için sizi de davet etmedim. Gabriel hayatta kalsaydı mutlaka sizinle buraya gelirdi. O ailesine karşı daima vazifelerini bilirdi.
Buna ben de eminim efendim.
Gabriel'la evlendiğinizi duyunca çok sevinmiştim. Ama zavallı çocuğun pek dengeli bir karakteri yoktu. Ne yazık ki ailemizin birçok ferdi aynı durumda. Zaten her kötülük karaktersizlikten doğar. Evimizi nasıl buldunuz?
Harikulade bir yer.
Gabriel'ın kim olduğunu öğrenince kim bilir ne kadar sevinmişsinizdir.
Kim olduğunu öğrenince mi dediniz?
Evet, onun çok zengin ve Kirkland Revels şatosunun varisi olduğunu evlenmeden önce duymadığınızı sakın söylemeyin bana.
Yanılıyorsunuz Hagar Hala. Gabriel'la evlenmeye karar verdiğimiz sırada onun ne asilliği ne de serveti hakkında hiçbir şey bilmiyordum.
Demek ki sizinki bir aşk evliliği oldu, öyle mi?
Evet, öyle oldu.
Peki neden intihar etti o halde?
Ölümündeki esrarın henüz aydınlanmadığını unutmayın.
Belki de o esrarı siz aydınlatacaksınız.
Umarım. Bütün arzum bu.
Çocuğunuzun erkek olacağına ben şahsen eminim. Erkek olması için de dua edeceğim zaten.
Teşekkür ederim.
Çocuğunuz kız olursa ve Luke da ölecek olursa...
Luke neden ölsün ki?
Ailemizin bazı fertleri çok ileri yaşlara kadar yaşıyor. Bazıları da aksine pek genç ölüyor. Mesela erkek kardeşimin oğullarının ikisi de pek sağlıklı değildi. Gabriel hayatına kendi eliyle son vermeseydi bile uzun zaman yaşayabileceğinden kuşkuluydum. Erkek kardeşi daha pek küçük bir çocukken öldüydü. Luke'da da aynı sağlıksızlığın belirtilerini görüyorum.
Hagar hala, ne demek istediğinizi daha açık anlatır mısınız lütfen?
Eğer çocuğunuz erkek olursa Revels şatosunun varisi o olacaktır. Ama çocuğunuz kız olursa ve Luke da ölürse şatonun varisliği Simon'a geçecektir.
Peki siz bunların içinden hangisini tercih ederdiniz?
Çocuğunun erkek olmasını. Ne benim ne de torunum Simon'ın Revels malikanesinde gözü yoktur.
Umarım bunu gönlünüzden söylüyorsunuzdur.
<laughs> Sizi çok sevdim Karen. Benim gibi açık sözlüsünüz. Beni yine görmeye gelin. Gelmenizi çok isterim.
Bay Simon'ın büyük annesini nasıl buldunuz Bayan Karen?
Tahmin ettiğim gibi çıktı. Otoriter bir kadın. Öylesine otoriter ki köşkün atmosferine bile yayılmış. Ama ondan hoşlandım Susan.
Tekrar görmeye gidecek misiniz?
Evet gideceğim. Çünkü ona bu şatoda yaşayanlardan daha fazla güveniyorum. <sighs> Tabii Doktor Smith'i hariç tutuyorum. O iyi bir insan. Sık sık uğrayıp sağlığımla ilgileniyor.
Haklısınız. Doktor iyi bir insan. Ama ne yazık ki mutsuz. Karısının sağlığı doktorun yüzünün gülmesine engel oluyor.
Garip değil mi? Kızı Damaris de öyle. Onun gibi birinin o yaşta mutlu olup sevinçler içinde yaşaması gerekirken onun da yüzü hiç gülmüyor. <sighs> Neyse. Pelerinimi verir misin bana, biraz dolaşmaya çıkacağım.
Tabii efendim.
Yine farkında olmadan manastır harabelerine gelmişim. Adeta ayağım durmadan beni buraya çekiyor. Gabriel hoşlanmazdı buradan. Hoşlanmamaktan öte korkardı sanki. Harabelerin içinden bir hayaletin çıkacağını sanırdı. Ah, biri geliyor bu tarafa. Ah, Doktor Smith'in arabasıymış. Mutlaka şatoya gidiyordur.
Ah, merhaba Bayan Karen. Ne işiniz var burada?
Canım sıkıldı, biraz dolaşmaya çıkmıştım.
Şatoya mı gidiyorsunuz?
Evet.
Madem öyle atlayın arabaya, ben de oraya gidiyorum.
Tamam.
Siz nereden geliyorsunuz?
Worthing'den geliyorum. Oraya gitmek beni daima yorar.
O hastanenin adını duymak beni de hüzünlendiriyor doktor. Akıl sağlıkları bozuk o insanlar aklıma geldikçe tüylerim ürperiyor.
O insanların durumu gerçekten de çok üzücü. Bazıları iyileşebiliyor ama büyük bir kısmı ömürlerinin sonuna kadar orada kalmaya mahkum.
Bana biraz kendinizden söz eder misiniz? Neden doktorluk mesleğini seçtiniz?
40 sene önce meteliksiz bir yetimdim. Yetim olmak bu dünyada hakikaten çok üzücü bir şey ama bir de meteliksiz oldun mu iş faciaya dönüşüyor.
Haklısınız.
Dilenci olup yollarda soğuktan titreyerek ve dilenerek ömrümü tüketebilirdim. Ama ben şanslıydım. Zengin bir adam benimle ilgilendi ve okutarak doktor olmamı sağladı. O zengin insan olmasaydı bugün kim bilir ben nerede ne yapıyor olurdum bilmiyorum.
O adam her kimse çok iyi bir iş yapmış.
Evet, onun bu fedakarlığı karşısında ben de tıbbı seçtim ve şimdi insanlara faydalı olmaya çalışıyorum. Hastalarım için elimden gelen fedakarlığı yapıyorum. Beni anlıyorsunuz değil mi Bayan Karen?
Hayatınızın içinde böyle dramların olduğunu bilmiyordum doktor.
Şimdi de bir centilmen olmadığım için beni belki küçük göreceksiniz.
<laughs> Hayır, tersine çok asil bir centilmensiniz.
Böyle düşündüğünüze çok sevindim.
Uykum geldi Susan, yatacağım.
Yatağınız hazır efendim. Yapmamı istediğiniz başka bir şey var mı?
Perdeleri kapatma. Gecenin karanlığındaki ay ışığıyla uyumak istiyorum.
Peki efendim. İyi geceler.
İyi geceler. Eskiden Gabriel'la birlikte ay ışığı altında uyurduk. Bu gece onun ruhunun yanımda olmasını istiyorum. Ha? Ah, bir ses duydum. Biri mi girdi odama? Aman tanrım. Bu da kim? Yatağımın ucunda cübbeli, kukuletalı biri duruyor. Sen de kimsin? Kimsin sen? Dur! Kaçma! Kimsin ve odama neden girdin? Koridorda da hiç kimse yok. Kim bilir nereye saklandı. Tıpkı bir keşiş gibi başında kukuleta vardı. İmdat! Çabuk gelin! Evin içinde biri var! İmdat!
Karen, sen mi bağırdın?
Benim Ruth! Çabuk çabuk buraya gelin!
Ne oldu tatlım, ne var?
Odamda biri vardı. Yatağımın ayak ucunda duruyordu.
Ama bu mümkün değil. Kabus görmüş olmalısın.
Hayır, kabus değildi. Kapı sesine uyanmıştım, sonra da onu gördüm.
Kimi? Gördüğün kimdi?
Bilmiyorum, başında keşişlerin giydiği kukuletadan vardı. Sırtında da onlarınki gibi bir cübbe.
Karen, sen titriyorsun. Yatağına dönsen iyi olur. Hamile olduğunu unutma.
Hayır, hayır, o tekrar odama gelebilir.
İnan bana tatlım, gördüğün sadece korkunç bir rüyaydı.
Size rüya değildi diyorum. Odamda biri vardı. Niye yalan söyleyeyim ki?
Ne oluyor? Bu patırtı da ne anne?
Karen bir şeyden korkmuş Luke.
Odamda biri vardı Luke.
Hırsız olmasın?
Sanmıyorum. Keşiş kıyafetine girmiş biriydi.
Karen, manastıra gide gele oranın tesirinde kaldın. O harabeler insanın tüylerini ürpertiyor. Bir daha oraya gitmemeni tavsiye ederim.
Neden bana inanmıyorsunuz? Odama giren kimse yatağımın perdelerini kapatmıştı. O yüzden yüzünü tam olarak göremedim.
Yatağının perdesini mi kapattı? O işi yapan olsa olsa Susan'dır.
Hayır. Susan'a perdeyi açık bırakmasını özellikle ben tembih etmiştim. Perdeyi çeken, bana o tatsız oyunu oynayan kimse.
Karen, annem haklı olabilir. İnsanın bazen gerçek sandığı şeyler rüya olabilir.
Hayır, hayır, rüya değildi diyorum size. Biri odama girdi. Ama belki bana şaka yapmak istedi, bilmiyorum.
Tatlım, artık yatsan iyi olur. Bir kabusun bu derece üzerinde durarak sinirlerini bozman hiç doğru değil.
Evet, artık yat uyu.
Hadi gel şekerim, seni odana götüreyim.
Teşekkür ederim. Ben kendim giderim. Rüya görmüşmüşüm. Rüyayla gerçeği akıl edemeyecek kadar aptal mıyım ben? Bundan böyle kapımı kilitleyerek uyuyacağım. Odama giren kimdi acaba? Ruth ya da oğlu Luke olmasın? Biri benim şatoda bulunmamdan hoşlanmıyor mu yoksa? Neden olmasın? İyi ama benim kime ne zararım var ki? Yoksa asıl hedef ben değil de karnımdaki çocuğum mu? Yoksa beni korkutarak onu düşürmemi mi istiyorlar? Günün birinde şatonun efendisi olacak Gabriel kanlı bir ölüme kurban gitmedi mi? Çocuğunu da aynı akıbet mi bekliyor yoksa? Bir dakika. Aa, sen misin Susan?
Günaydın hanımefendi, kahvaltınızı getirmiştim.
Şöyle masaya bırak lütfen.
Kapıyı neden kilitlediniz?
Bundan böyle geceleri yatarken kapımı kilitleyeceğim artık.
Neden? Bir şey mi oldu?
Evet, dün gece biri odama girdi ve beni korkutmak istedi.
Hanımefendi neler söylüyorsunuz? Peki kim olduğunu biliyor musunuz?
Hayır, Bir keşişe benziyordu. Başında kukalata ve üstünde uzun bir cübbe vardı.
Size bir şey yapmadı ya.
Yapmaya fırsat bulamadı. Bir ses duyarak uyandım ve sonra onu gördüm. Yatağımın ayak ucunda duruyordu. Bağırınca da kapıyı açıp kaçtı.
Peki nereye gittiğini biliyor musunuz?
Peşinden gittim ama koridor boştu. Maalesef ev halkı bana inanmıyor. Rüya gördüğümü sanıyor. Hagar halaya gidip onu anlatacağım.
Neden oraya gideceksiniz?
Bir iki güne varmaz dedikodular başlar. Benim rüyayla gerçeği ayırt edemediğimi, delirdiğimi bile söylerler. Dedikodulardan önce Hagar halaya gerçeği anlatmak istiyorum.
Esrarlı Kule adlı oyunun 5. bölümünü dinlediniz. 6. bölümde buluşmak üzere, hoşçakalınız.